Evet arkadaşlar, şimdi yıkadım. Güzelce içine biberlerimi de yıkadım, koydum. Böyle burcum burcum üzümlerimi de yıkadım. Şimdi soğan doğrayacağım. Küçük tencereme zaten az yapılacak, az olacak daha doğrusu kavrulunca. İçine de tarhana atacağım. Hep birlikte göreceğiz. Evet, soğanımı doğradım. Şimdi onu kavuracağım. Ondan sonra da otlarımı. Salçamızı, kırmızı toz biberimizi koyduk. Karıştıralım. Bu da aynı ıspanak gibi. Ama içine pirinç koymayacağım, tarhana koyacağım. Farklı bir yani. Şöyle biraz karışsın. Zaten şimdi az bir şey kalacak. Suyunu da koyduk.
Evet, bir yemek kaşığı kadar şimdi tarhana koyacağım. Kaynamaya başladı. Fazla koymayın çünkü lapa gibi olur. Çok güzel oluyor. Tarhana fazla koyarsan lapa gibi olur. Güzel olmaz. İçine bir kaşık böyle az olursa. Benim az olduğu için bir kaşık kadar koydum. Arada şöyle karıştırın ki tarhana erisin. Ve tarhananın tadı çok güzel bir tat veriyor. İçine otun. <coughs> İnşallah şifa olur. Arada şöyle karışın ki tarhana içinde erisin. Erimezse tortu tortu kalır. Evet, yemeğim pişti. Şu otun güzelliğine bakın. Tabii ki bana afiyet olsun. Takipte kalın, hoş kalın, mutlu kalın. Beğeni, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Beğeni yapın arkadaşlar. Gerçekten yemeğimiz süper oldu. Hoşça kalın.